Arkadaşlar merhaba. Kardelen Okulları Teknik Kampüs'ten Müdür Yardımcınız Tayfun Hoca ben. Bildiğiniz üzere pandemi dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın almış olduğu karar gereği eğitimlerimizi 21 Eylül'e kadar uzaktan ders şeklinde gerçekleştireceğiz. Bu sene bizler okulumuzun anlaşmış olduğu Puan Yayıncılığın online eğitim sistemi olan Puan Eğitim Sistemi'ni kullanacağız. Burada sizlere dağıtacağımız kitapların içeriğini vesaire online olarak da görüntüleyebiliyorsunuz. Hem de içerisinde 120 bine yakın soru havuzu sayesinde öğretmenlerimiz sizlere kolay bir şekilde ödev, PDF, test veya deneme sınavları düzenleyebilecek. Sistemin arayüzü çok basit. Hem sizlere bir kolaylık hem de öğretmenlerimize bir kolaylık sağlıyor. Şimdi sizlere bu sisteme nasıl gireceğinizi, nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Buradan öncelikle puanegitim.com yazıyoruz. Enter diyoruz. Daha sonrasında sayfamız hemen geliyor. İster buradan ister buradaki giriş butonundan sisteme giriş yapmak için kullanıcı adı şifre ekranına yönlendiriliyoruz. Burada kullanıcı adınız ilk giriş için sizlere TC kimlik numaranız, şifreniz ise 12345 şeklinde tanımlandı. Yani kullanıcı adınıza kimlik numaranızı, şifrenize de 12345'i gireceksiniz. Biz burada daha önce bir örnek öğrenci hesabı oluşturduk. Buraya hemen bu rakamları yazalım. Örneğin buraya 1 2 3 4 5 şeklinde ben giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sizi eğitiminizin ilk sayfası karşılıyor. Şubeniz veya almanız gereken dersler burada listeleniyor. Sol kısımda gördüğünüz gibi denemeler, ödevler, raporlar, sanal sınıflar gibi menülerimiz var. Dersimize de buradan sanal sınıflar linkine tıklayarak girebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi gün içerisinde girmeniz gereken dersler otomatik olarak listeleniyor. Eğer dersinizin saati geldiyse girmeniz gereken sınıf burada yeşil olarak görünüyor. Kırmızılar henüz dersin saatinin gelmemiş olduğunu gösteriyor. Yeşil olan butona bastığınızda daha önce Zoom uygulaması sizde yüklüyse direkt açabiliyorsunuz. Değilse de zaten Zoom sizleri indirme linkine yönlendiriyor. Zoom uygulamasını indirip yükledikten sonra sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Örneğin biz burada örnek bir ders açtık. Burada sistemimizi görmüş oluyorsunuz. Hepinize iyi dersler diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum.